Bize ne göstermek istersin bugün?
Toplu yetenek göstereceğim.
Tamam.
<laughs> Garip seslerim var yapabildiğim.
Evet. Bende de bir tane var bak. Ben de sana karşılık olarak bir tane yaparım bunda.
İlk sen yap. Merak.
Ben kaz ve ördek sesi çıkartabiliyorum eğer mikrofonda patlamazsa.
Tamam. Ben onu yapamıyorum. Keşke de yapabilsem.
<laughs> Daffy Duck gibi oluyorum.
<laughs> Güzel.
Tamam.
Bende civciv sesi var.
Harbi mi?
Evet.
Oha! <laughs> Cidden bu arada gerçek civciv gibi oluyor.
Sonra
Bu performansı ben beğendim kanka. Vallahi çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Bak hatta Google'dan da like geldi. <laughs> Ağzıyla klarnet Kore Avcı çalan oldu bak. Gittin gideli çaldı adam.
Herhangi bir yetenek mi?
Her şey olabilir.
Tamam, mesela bir dakika içinde bir kadın portresi yapabilirim.
Ciddi misin? Gerçekten mi?
Evet, ciddiyim.
Gerçekten merak ettim.
Bir de hiç silgi kullanmama gerek yok. Sonuçta evet, ben küçüklüğümden beri resim çiziyorum.
Vay be.
Başlıyorum. Bitti.
Oha! Vallahi bak yeteneklisin ha. Şey yapabilir misin rica etsem?
Rica ederim.
Bu yapıyorlar ya mesela. Nasıl anlatayım sana? Ben yapamıyorum ki.
Lip roll mu?
<laughs> Evet. En son böyle bir kayıt sesi. Ha. <laughs> Oha oğlum sen çok yeteneklisin lan.
Riz yapabilirim.
Öyle mi?
Hazır mısın? Beğeneceksin. Hazır mısın?
Bekliyorum. Kanka troll bir şey çıkıyor.
Beğendin mi?
Ben beğendim.
Tamam, katılayım.
Tamam, nasıl bir şey yapmak istiyorsun mesela? Var mı aklında?
Dilimi çevirebiliyorum.
Değil mi? Nasıl mesela? Yap bakayım. Yan tuttun galiba.
Yan tutup bir bak.
<laughs> Ben bayağı böyle tamamen <laughs> dönecek sandım.
Okey.
Bak benim de bir tane yeteneğim var.
Ama bende de var.
Harbi mi? <laughs> Şöyle şeyler yapabiliyor musun?
Şöyle göstereyim.
Hepsini. Yeteneğine like atıyor goril. <laughs>
Benim yeteneğim çok farklı şeyler reis.
Ne var mesela?
Pompacıyız.
Ne?
Pompa yapıyorum. Pompa yapıyor.
Kanka o tarz şeyler değil ya. Ha, <laughs> ciddi ciddi pompacısınız.
O pompadan değil, yanlış anlama ama.
O pompadan.
Ördek sesi yapan var falan filan.
Anam ördek sesi ne kanka?
Oğlum
Kanka ben sana karga yapayım o zaman.
yapabiliyor musun?
Bak şimdi izle.
Bekliyorum.
Biraz şu an yeni uyandım ya, olmuyor.
Bir şey yapabiliyor musun? Yuvarlak atabiliyor musun?
Dilimi ters döndüreceğim.
Kız ses çıkartabiliyorum.
Tamam, olur.
Bir dakika.
Birileri mi geçiyor?
Alo, sesim geliyor mu?
Ezeyim aşağı.
Bir de şu var.
Bakayım. <laughs> Oğlum benim burnuma onu yapsam kırılır ha.
Burnum kırık değil.
Kemik mi yok ucunda?
Benimki kırık değil bu arada. Kemik yok.
Bak ben de burnumu küçültebiliyordum eskiden, sonra burun deliklerim küçüldü.
Bak.
Nefes alamıyorum artık.
İki el. Bir elini böyle yapıyorsun. Bir, iki, üç. Yok. Şöyle yapsan bir, iki, üç var.
Onlar ne peki mesela? Ha,
Böyle yapıyorum.
anladım. Çiğnemek için çekirdek.
Ne yapayım biliyor musun?
Ha,
Kanka benim motorum var.
tamam.
Maket motorum var. Onu süreyim istiyorsan.
Ha, sesini de yap böyle.
Tamam bekle.
<laughs> Merakla bekliyorum. Tek teker de yapabiliyorsun galiba.
Bak.
Yaslana da biliyor. Vallahi sahibinden yeni gibi.
Süspansiyonu falan.
<laughs> Oho, her şey var.
Dur. Şurada bir tane daha var. Bu da 07.
Bak bu da güzelmiş.
Bu biraz daha küçük. Bunu dur.
Bunun motor sesi farklı mesela bak.
Kanka bu kesiciye giriyor hemen ya.
Kanka yeteneğin var mı bize göstermek istediğin?
Ya, var. Şöyle kendim maymun yapabilirim mesela.
Nasıl bir şey? Harbi. <laughs>
He. Yapayım mı?
Yap kanka.
Yapayım kanka.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim arkada gözüktü.
Bu nasıl? O ayağa kalkma. Ayağa kalkınca kötü oluyormuş.
Oraya keseriz, oraya keseriz.
Oğlum çok iyiymiş.
Elim ayağım falan da titriyor böyle.
Nasıl yapıyorsun kanka bunu? Bari ben öğreneyim.
Elim ayağım titriyor kanka. Tamam dur.
<laughs> Tamam.
Bir saniye.
<laughs> Oğlum bu bayağı komikmiş.
He.
Bunu nasıl yapıyorsun amına koyayım?